Tam 21 yıl önce evinde vahşice öldürülmüştü 15 yaşındaki Çağla Tuğaltay. O gün bugündür Çağla'nın katili bulunamadı. Ancak davanın seyrini değiştirecek bir gelişme var yıllar sonra. Mahkeme Çağla'nın tırnağındaki doku örneğinin yeni bir teknikle, SNP adı verilen yeni bir teknikle incelenmesine karar verdi. Peki bu ne anlama geliyor? Çözüm yakın galiba. İşte detaylar.
Göz rengini, saç rengini, ten rengini belirleyebilme olasılığımız var.
Katil bulunursa kızımın ruhu orada rahat edecek.
21 yıl sonra o cinayete dair umutları yeşerten bir haber geldi.
Bazı DNA üzerinde yapılan çalışmalarla görüntü temelinde karakteristikleri ortaya çıkartılabiliyor.
Ya dosya kapanır ve o katil bulunmazsa?
Ben mücadeleme devam edeceğim.
15 yaşındaki Çağla Tuğaltay 2000 yılında evinde boğazı kesilerek öldürülmüştü. Cinayetin üzerinden 21 yıl geçti. Geçen bunca zamanda da Gülnur Tuğaltay ümidini bir an olsun kaybetmedi. Kızının katilinin yakalanacağına dair inancı her zaman vardı ve o inancının karşılığını da aldı. Yeni bir teknikle artık katilin kısmi eşkali belirlenecek ve belki de bu sayede yakalanacak. 8 yıl önce Çağla'nın tırnağından alınan doku örneği şüphelilerle eşleşmemişti. Ama şimdi o doku örneği SNP tekniğiyle bu kez Adli Tıp Kurumu'nda incelenecek.
Kişinin olası saç rengi, göz rengi belli olursa bu kişinin kimliği çok daha kolay tespit edilebilir. Edilebilir ama günümüzde hala bu teknik araştırma safhasındadır.
DNA'dan sonra bu ikinci bir umut oldu. Bu bulgulara dayalı da belki kabataslak bir robot resmi gibi bir şey belki çizilebilir diye tahmin ediyorum.
SNP incelemesinden sonra çıkan sonuca göre cinayetin çemberi daha da daraltılacak. Ayrıca Çağla Tuğaltay'ın o dönem evinin yakınındaki inşaatlarda çalışan işçilerden de örnek alınacak. Peki neden 21 yıl sonra vaktiyle orada çalışan inşaat işçilerinden bir örnek alınması akla geldi sizce?
Çünkü bir televizyon kanalına katılmıştım ben. Oraya gelen bir ihbar, o bölgede aynı dönemde oturan bir kızımız telefonla bağlandı. Böyle bir taciz eğilimli, evine girilmiş, iç çamaşırları alınmış falan.
Eğer SNP tekniğiyle Çağla'nın katili yakalanırsa bu Türkiye'de bir ilk olacak.